Geçmiş olsun. Hep iyi ol Kıvılcım. Ömer?
Ee, Kıvılcım merhaba. Nasılsın, iyi misin?
Ee, beni boş ver şimdi. Sen nasılsın?
Toparlıyorum. Çiçeğini gördüm de teşekkür etmek için aradım.
Rica ederim. Aslında uğramayı düşünüyordum yanına ama durumlardan dolayı biraz çekindim açıkçası.
Çekinecek bir şey yok. Ben de zaten yeni yeni kendime geliyorum. Ee, Kıvılcım, seninle konuşmak istiyorum.
Bir şey mi oldu?
Çok şey oldu. Ben de anca kendime geldim. Malum ben evden çıkamıyorum da. Sen gelebilir misin bana?
Tabii tabii gelirim. Ama bir Alev'e uğramam lazım benim. Bir tık gecikebilirim, olur mu?
Tamamdır, sorun yok. Görüşürüz.
Tamam, görüşürüz. İyi gördüm.
İyiyim, iyiyim. Fena değil.
Yoğun bakımdayken ziyaretine geldim. Yanına. Soramadım o zaman ne oldu diye. Öncesinde hiçbir şey hissetmemiş miydin?
Geçirdiğimiz kaza sonrasında oluşan bir şeydi.
Bana söylemedin.
Önce doktor bunun basit bir şey olmadığını söyleyince ben çok önemsemedim. Ama sonra bu hastalığın agresif bir hastalık olduğunu söyledi ve hmm, çok az bir ömrüm kaldığını söyleyince...
Ömer, böyle bir şey bana nasıl söylemezsin?
Kıvılcım, O dönem bende çok büyük değişiklikler olmaya başladı. Kendim gibi davranamadım. Ben gibi değildim yani. En kötüsü de böyle değişik halüsinasyonlar falan görmeye başladım.
Ya sen ama benimle böyle bir şey nasıl paylaşmazsın? En azından paylaşsaydın dostun olarak yanında olurdum senin.
Hatırlarsan bir gün bana eğer bana bir şey olursa yaşayamayacağını söylemiştin. Bu benim için bir milattı. Tabii hastalık da böyle hızlı ilerleyince ben de böyle hani ne bileyim yatalak olurum ve ömür boyu bana bakmak zorunda kalırsın falan diye düşündüm. Bunu istemedim. Bana acımanı istemedim. Bu durumda kalmanı istemedim Kıvılcım. Ve bu yüzden de
Bu yüzden ne?
sana yalan söyledim. Sırf sen benden nefret et. Benden ayrıl. Kendine yeni bir hayat kur diye.
Ömer şu anda ne diyorsun sen bana?
Zaten öyle hani birine aşık oldum falan yalandı. Gonca benim çok eski bir arkadaşım. Ondan rica ettim. Sırf sen üzülme diye.